Zeynep bak, kötü mevsimde taşınıyorsunuz. Gereken hazırlıklı olun. Burada hava bayağı soğuk.
Ay yok be, abartmayın ya. Hadi geliyoruz biz, haftaya görüşürüz. Hollanda'ya taşınmadan önce taşınacağımız dönemdeki havanın bu kadar önemli olmadığını düşünüyordum. Fakat sonradan gördüm ki buraya geldiğim ilk zamanlarda güneş çıktığında herkes dışarı fırlıyor. Öncesinde bir etkinlik bir şey mi var, bir olay mı var diye düşünüyordum. Ama güneşli hava FOMO'su denen şeyle burada karşılaştım. Dışarıda güneş varsa evde oturuyorsam acayip canım sıkılıyordu. 15 dakikalık hava durumu kontrolü burada herkes için çok normal olan bir şey. Çünkü her an kafana yağmur yeme ihtimalin var. Hem de çok sağlam bir yağmur. İstanbul'da 4 mevsimi birlikte görme ihtimaliniz varken Hollanda'nın 12 ayı ikiye bölünmüş durumda. 6 ay kış, 6 ay daha az kış. Geldiğimden beri kafamın içinde ara ara şu video dönüyor.
Hava soğuk mu, sıcak mı, kilot mu giyelim, mont mu, Allah belamızı mı vermiş bilmiyorum ben, nevrimiz döndü ya.
4 mevsimi özlemiyorum desem tabii ki yalan olur ama buradaki havaya da ilk kışı geçirdikten sonra bir şekilde alıştım. İstanbul'da yağmurda dışarı çıkmayan Marla bile alıştı. Alıştın mı buradaki havaya?